Renault Europa'nın alt plastikleri kırıktı. Dışına poliüretan zırh kaplama attık.
Yaptım.
İçeriden tamir ettik.
İlyas amcam güle güle kullansın.
Doğru mu amcam?
Doğru. Görüntü güzel.
Dur, tır geçsin.
Evet.
Nasıl, iyi mi?
Süper, süper, on numara. Ellerine sağlık. Allah emeğini yağlısın.
Allah
İşin rast gelsin.
Allah razı olsun İlyas amcam. İlyas amcam Niğde'den geldi. Çok şükür işini bitirdik. O on parça olan göğüs. Şimdi montajı yapılacak.
Arabası sıfır montaja giriyor.
Şöyle göstereyim. Şunlar zırh oldu. Arkadan da fiberlendi.
Ne selam gönder bana. Alıştım yokluğuna, hasret nedir bilirim. Eğer yolun düşerse sanma sana gelirim. Alıştım yalnızlığa, hasretliği bilirim.